Bakalım. Ne var? Birinci aşama. Bakalım.
on altı Nisan gecesi Instagram'da bir hikaye paylaştım ve bu paylaştığım hikaye birçok takipçimde kafa karışıklığına sebep oldu. Hikayemde şöyle yazmıştım. Dün gece kabusumda bu müzik vardı. Uyanır uyanmaz yaptım. Nasıl olmuş? Ve insanların bir kısmı şöyle tepki verdiler. Sen nasıl yani kabusunda müzik mi duydun ve hani uyandığında hatırladın mı bunu?
Hakikaten kabusunda müzik mi duydun?
Nasıl olabilir böyle bir şey? Aynen. Evet. Benim hakkımda bilmediğiniz şeylerden biri. Ben kabuslarımda müzik duyuyorum. Hatta büyük ihtimalle bu yüzden en büyük hayallerimden biri bir korku filminin müziklerini yapmak.
Hoş geldin.
Bana burada ilginç gelen kısım şuydu. Rüyalarımda müzik duymuyor olmam. Sadece kabuslarımda müzik duyuyorum. Ama gelen tepkilerden anladığım kadarıyla insanların çoğu ne rüyalarında ne de kabuslarında hiçbir şekilde müzik duymuyorlarmış. Gelen tepkilerin bir diğer kısmı da dinlettiğim müziği ne kadar beğendiklerini ifade ediyordu.
Evet.
Ve ben de bu yüzden gelen tepkilere kayıtsız kalamadım ve bu müziğin tamamını besteledim. Ve şimdi size o gördüğüm kabusta nasıl hissettiğimi aktarabilmek için bir yandan gördüğüm kabusu anlatacağım, bir yandan da duyduğum müziği dinleteceğim. Hadi başlayalım.
Kalite mi düşük?
Gördüğüm kabusta bir evdeydim. Evin eski bir ev olduğu belliydi çünkü her yer ahşaptan yapılmaydı. Ama aynı zamanda birçok odası vardı ve görkemliydi. Bir tarihi eseri andırıyordu. Ama buna tam tezat olacak şekilde evin her yerinde plazma ekranlar döşeliydi. Bu ekranların çoğunluğu boştu, bembeyaz bir sayfa gösteriyorlardı. Bazılarında resimler vardı. Ve bir de bu evin içinde bana gitmem gereken odaları ve bakmam gereken ekranları söyleyen dış bir ses vardı. Dış sesin bana gitmemi söylediği odalara gidiyor, bakmamı
F NAF lan bu.
söylediği ekranlara bakıyordum. Ama ben bu odaları dolaşırken ekranlardan birinde asla unutamayacağım bir görüntü gördüm. Devasa bir örümcek. Normalde örümcek fobim yok ama bu başkaydı. Çünkü o kadar canlı gözüküyordu ki onun bir resim mi yoksa gerçek mi olduğunu bile ayırt edemiyordum. Ve o kadar net görünüyordu ki sekiz gözünün sekizini de görebiliyordum. Ve sekizi de bana bakıyordu. Örümcekle bir süre bakışmaya devam ettikten sonra içimde bana dehşet veren bir his uyandı. Şu anda ruhumu okuyor. Ve bunu hissettiğim anda gözümü kaçırmaya çalıştım ama engel olamıyordum. Adeta beni hipnotize etmiş gibi kendine bakmaya zorluyordu. Ardından dış ses bana hayatım boyunca unutamayacağım şu cümleyi kurdu. Aa evet. Birinci aşama. Ruhunu okuyabiliyormuş gibi hissediyorsun. Değil mi?
Arkada bu şarkı mı varmış? Ben kabus görmüyorum, rüyada yatıyorum kalkıyorum bitti. Ben de öyle ya. Yok abi.
Şarkı biraz rahatsız edici geldi bana ya.
Bu cümle beni tam anlamıyla dehşete sürükledi.
Ya rahatsız edici dediğim şey, bazı şarkılar vardır. Seni böyle içten bir rahatsız eder ufaktan.
Çünkü ilk olarak cümleye "Aa evet" diye başlamıştı. Bu da demek oluyordu ki benim için o şok eden olay onun için aşırı normal, sıradan, beklendik bir olaydı. O an kontrolün hiçbir şekilde bende olmadığını iliklerime kadar hissettim. İkinci olarak bana tam olarak düşündüğüm şeyi söylemişti. Çünkü gerçekten ruhumu okuyabiliyormuş gibi hissediyordum. Ve bana bu korktuğum ihtimali inkar edilemez bir biçimde doğruladı. Evet, şu an ruhumu okuyor. Ve üçüncü olarak birinci aşama dedi. Yani beni bu dehşete düşüren olay sadece birinci aşamaydı. Ve o an anladım ki daha uzun bir süre orada olacaktım ve geçirdiğim zaman pek de hoş olmayacaktı. iki, üç, dört, beş, yirmi, kırk, yüz, beş yüz kaç aşama olduğunu bilmiyordum. İlki bu kadar kötüyse diğerleri ne kadar kötü olabilir tahmin bile edemiyordum. Bildiğim tek bir şey vardı. Bu daha sadece birinci aşama.
Bakayım bak. Evet, şey de çok garip bak, rüyasında müzik görüyor. Sonra kalkıp müziği besteliyor. Hani ananın <laughs> ben, ben hayatta rüyalarımı hatırlamam. Müzik hiç duymadım zaten. Rüya hatırlamak çok ayrı bir boyut. Ama güzel videoydu.